Türkiye İmam Hatipliler Vakfı ile Selçuklu Belediyesi işbirliğinde düzenlenen on üçüncü Geleneksel Hikaye Yarışması'nda dereceye giren öğrenciler için ödül töreni yapıldı. Taş binadaki ödül töreninin açılış konuşmasını TİMAV Genel Başkanı Sami Bayrakçı yaptı.
Türkiye genelinde artık son zamanlarda rakam bir hayli oturdu. altmış civarında ilden katılım oluyor yarışmamıza. Artı eksisi oluyor üç beş. altı yüz yedi yüz civarında hikayeyle katılım sağlanıyor. Ve her yıl ilk sekizi ödüllendiriyoruz. İlk yirmi beşin ise hikaye kitabını yapıyoruz ve basıyoruz.
Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı da İmam Hatipli olmaktan gurur duyduğunu belirtti ve ekledi.
Gençlerimize güveniyoruz. Özellikle İmam Hatip nesline güveniyoruz ve inanıyoruz ki İmam Hatip nesli inşallah Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın ortaya koyduğu Türkiye Yüzyılı hedefini gerçekleştirecek olan nesil. Buna yürekten inanıyoruz.
Yarışmada İstanbul'dan Ekrem Cevahir Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencisi Talha Hamza Özel'in Elif'in Maceraları ve Blumer adlı öyküsü birinci, Konya Tahir Büyükkörükçü Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencisi Berat Altay'ın Kamil adlı öyküsü ikinci, Ankara Şehit Ahmet Özsoy Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencisi Dilara Öcal'ın Çanta adlı öyküsü üçüncü oldu. Programda dereceye giren öğrencilere ödülleri verildi.